Bölüm 303, Feng Luo'nun karakterinde büyük değişim. Zhou Zhou, Wukin'i çağırdı ve 42.850 askere alma kitabını çağırma kapısına getirdi. Ardından, yeni askerleri çağırmaya başladı. Sonra, fazla önemsemedi ve Wukin'in yeni askerleri burada toplamasını sağladı. Pazarı açtı ve 80.000 temel askeri meslek değişikliği sertifikası ile fazla malzemeleri, beceri kitaplarını, ekipmanları ve diğer eşyaları içine attı. Ardından, doğrudan işlemi duyurdu. Bir dakikadan az bir sürede, bu işlem işlem görüntüleme sıralamasında birinci sıraya yerleşti. Zhou Zhou, pazar yeri arayüzünü kapattı ve sessizce askere alımların bitmesini bekledi. Yarım saat sonra, 42.850 asker çağırma kapısından çıktı ve Alevli Güneş ordusuna katıldı. Zaman harabelerinden işe alınan 12 elemental okçu ve golem yuvasındaki 126 golem de eklendiğinde, Zhou Zhou'nun komutasındaki askerlerin toplam sayısı resmi olarak 134.584'e ulaştı. Artık 100.000 kişilik bir ordum var. Yarın sonrasına kadar komutam altındaki asker sayısı 200.000'i aşabilir. Gözleri parladı. Bu gelişme hızıyla, bir aydan az bir sürede 1 milyon askerine sahip olabilirdi. Zamanı geldiğinde, bir krallığa savaş ilan etme gücüne sahip olacaktı. Bir süre sonra Bai Yun uzaktan hızla ona doğru yürüdü. Rapor vereceğim bir şey var, efendim. Askerlerin ilerlemelerini saymayı az önce bitirdim. Bu sefer toplam 81.600 asker ilerleme kaydetti. Bunların 21.617'si siyah demir kademe orta seviyeye ve siyah demir kademe ileri seviyeye yükseldi. Bunların 33.500'ü siyah demir seviyesinden yeşil bronz seviyesine yükseldi. 23.437 kişi beyaz gümüş seviyeye yükseldi. 2882 kişi sarı altın seviyesine yükseldi. 164 kişi beyaz platin kademe temel seviyeye yükseldi. Ordumuzda toplam 40.370 siyah demir seviyesi asker, 51.913 bronz seviyesi asker, 37.644 beyaz gümüş seviyesi asker, 4.355 sarı altın seviyesi asker ve 164 beyaz platin kademe temel seviye asker bulunmaktadır. Ayrıca ben de beyaz platin kademesine yükseldi. Maris de sarı altın kademesine yükseldi. Bai Yun saygıyla söyledi. Zhou Zhou hoş bir sürpriz yaşadı. Dün canavar çiftliğini temizledikten sonra sadece 28.000 kişinin ilerlediğini ve hiçbirinin beyaz platin kademesine geçemediğini hatırladı. Bugün 81.000'den fazla kişi geçebildi. Bu sayı dünün neredeyse 3 katıydı. Üstelik 164 kişi beyaz platin kademe temel seviyeye yükselmişti. Beyaz platin seviye askeri profesyoneller. Bu, efsanevi seviye yeteneklerin gücünün içindeydi. Bu da demek oluyordu ki, artık itibar puanı almamış olsa bile, en az 100 asker her gün canavar çiftliğini temizleyerek beyaz platin kademesine ulaşacaktı. Gelecekte bu sayı daha da yüksek olabilir. En önemli şey doğal olarak beyaz platin kademesine yükseltilmiş savaş tanrısının kutsamasaydı.
Dün, bu Lord yeteneği, altındaki savaşçı tipindeki profesyonellere sadece %40 ek terfi enerjisi veriyordu. Şimdi ise doğrudan 2000 ek terfi enerjisi elde edecekti. Muazzam bir gelişme kaydettiği söylenebilirdi. Aksi takdirde bugün böyle bir gelişme elde edemezdi. Sarı altın kademe temel seviyeye geçmek üzereyim. Zhou Zhou vücudundaki terfi enerjisini hissetti ve bunun ilerlemek üzere olduğunu fark etti. Birkaç yüz canavar daha öldürdükten sonra başarılı bir şekilde ilerleyebileceğini tahmin etti. Bu sırada pazar bir bildirim gönderdi. Zhou Zhou bir göz attı. İşlemi tamamladığını fark etti. İşlem sonuçlarına baktı. İşlem sonucu, 289.637.136 siyah demir seviyesi sis çekirdeği. Neredeyse 300 milyon siyah demir sınıfı sis çekirdeği vardı. Zhou Zhou hafifçe başını salladı. Bu sayı beklentileri dahilindeydi. Sonuçta bugün sattığı şeylerin miktarı dünün neredeyse iki katıydı. Bundan sonra Zhou Zhou, sıralamasına başlamak için Lord Savaş alanına girmedi. Bunun yerine Şövalye Tapınağı'na geldi ve Kahraman Ruh Salonu önünde gitti. Selamlar, Gizli Deniz'in koruyucu efendisi. Zhou Zhou saygıyla dedi. Aceleye gerek yok. O çocuk yakında çıkacaktır. Gizli Deniz, Zhou Zhou'yu çok takdir ediyordu ve gülümsedi. Hiç de bir uzman havası yoktu. Zhou Zhou gülümsedi ve başını salladı. Sonra ikisi sohbet etmeye başladı. Bir an sonra, gürültüyle kahraman ruhları salonunun kapısı yavaşça açıldı. Sonra siyah general zırhı giymiş ve uzun bir kılıç tutan güçlü bir adam kapıdan çıktı. Bu, Feng Luo'dan başkası değildi. Şu anki hali, ilk geldiği zamankinden tamamen farklıydı. Bölgeye yeni gelen Feng Luo, birçok savaştan geçmiş ve barış hayallerini arayan ezilmiş bir genç gibi görünüyordu. Kılıç kalkan askeri olmasına rağmen, son derece güçlü bir güce ve mükemmel kılıç tekniklerine sahipti. Bu, onu kılıç kalkan askerinden çok, dünyayı değiştirmek isteyen bir pala adamına benzetiyordu. Ve şimdi, Feng Luo'nun hırsı değişmemişti. Ancak, aurası çoktan değişmişti. Bakışları eskisinden daha kararlı ve sabit olmakla kalmamış, aynı zamanda büyük bir generalin aurasına ve bir dövüş sanatçısının eşsiz şövalyeliğine de sahipti. Bunu tek kelimeyle özetlemek gerekirse, o da bir kahramandı artık. Ast Feng Luo, Lord'u selamlar. Feng Luo Zhou Zhou'nun yanına geldi ve tek dizinin üzerine çöktü. Görünüşe göre çok büyümüşsün. Zhou Zhou hayıflanarak onu ayağa kaldırdı. Zunmu'nun kahraman mirasını kabul etme şansı verdiğiniz için teşekkür ederim efendim. Aksi takdirde bugün bulunduğum yerde olmazdım. Feng Luo ayağa kalktı ve minnetle konuştu. Zhou Zhou gülümsedi. Hiçbir şey söylemedi. Ne kadar da benziyorlar. Sadece Zunbu'nun o zamanlar sahip olduğu savaş sanatı üstünlüğünün aurası eksik.
Ancak o, sen de sensin. Bunda yanlış bir şey yok. Gizli Deniz'in koruyucu efendisi güldü. Teşekkürler, üstad. Feng Luo yumruklarını birleştirdi. Zhou Zhou başını salladı. İkisi de Gizli Deniz'in koruyucu efendisinin haklı olduğunu düşündü. Zunbu, Zunbu'ydu ve Feng Luo, Feng Luo'ydu. Feng Luo sadece Zunbu'yu taklit etmek ve onun eski yolunda yürümek isteseydi, sadece dezavantajlı durumda olurdu. Sonunda o zamanlar Zunbu'nun ulaştığı seviyeye bile ulaşamayabilirdi. Feng Luo sebat edip kendi yolunda yürürse, Zunbu'nun seviyesine ulaşabilir, hatta onu geçebilir. Zunbu'nun mirasını tamamen kabul etmiş olabilirim ama yine de şimdiye kadar öğrendiğim kılıç yolunun sonuna ulaşmadığımı hissediyorum. Gelecekte bir fırsat olursa, kılıç ve kalkan kombinasyon tekniğini kullanarak dünyanın kahramanlarını sınayabilirim. Feng Luo gülümsedi. Elbette taklit etmiyordu. Aksine kendi yolunda ilerliyordu. Sadece o zamanlar Zunbu ile aynı düşüncelere sahipti. Bunun nesi zor? Gizli Deniz'in koruyucu efendisi Zhou Zhou'yu işaret ederek şöyle dedi. Efendinin amacı, sayısız ırkların efendilerinin zirvesinde olmak. Gelecekte, lordunuza iyi hizmet edin ve onun için yüce kıtada savaşın. O zaman, yüce kıtanın kahramanları doğal olarak sizin bileme taşınız olacak. Zunbu'nun o zamanki dövüş sanatları konferansı, sadece imparatorluk düzeyinde bir dövüş sanatları konferansıydı. Lordunuz için bir imparatorluğu veya hatta bir ilahi krallığı fethedebilirseniz, Zunbu'yu geçip kılıç yolunun sonuna ulaşmak ne kadar zor olabilir ki? Bölüm 304, 10 Yönlü Savaş İmparatoru, Feng Luo. Teşekkürler, Üstad. Ben de tam olarak öyle düşünüyordum. Feng Luo ciddiyetle söyledi. Son damla kanıma kadar Lord için savaşmaya hazırım. Zhou Zhou'ya saygıyla ve kararlılıkla söyledi. Zhou Zhou gülümsedi ve başını salladı. Sonra kişisel bilgilerini açtı. Tebaa, Feng Luo, kahraman. Kahraman unvanı, 10 yönlü savaş imparatoru. Pozisyon, destansı kademe kahramanın kader seviyesi. Bölge, Alevli Güneş Şehri. Güç seviyesi, beyaz platin kademe ileri seviye. Yetenek özeti, aslen kılıç yolunda yetenekli bir gezgin kılıç kalkan savaşçısıydı. Hayali savaştan zarar görmüş canlılar için barışçıl bir yer açmaktı. Daha sonra Alevli Güneş Şehri'ne katıldı ve Alevli Güneş Şehri'nin şehir lordu tarafından tanındı. Kahraman mirası verildi ve bir kahraman oldu. Kan bağı, insan kan bağı, destansı kademe ileri seviye, 100.
Beceriler, kahraman becerisi, 10 yönlü dövüş sanatları, kahraman becerisi, nihai tek kılıç, kahraman becerisi, 10 yönlü dövüş bastırma, yetenek, kılıç niyeti aydınlatma, yüksek tanrı kademe orta seviye imparator göksel kılıcı, beyaz platin kademe orta seviye imparator göksel kılıç kemiği, beyaz platin kademe orta seviye imparator göksel kılıççı, beyaz platin kademe orta seviye imparator kılıç enerjisi, beyaz platin kademe orta seviye imparator göksel kılıç kalkan tekniği, beyaz platin kademe orta seviye göksel kılıç 13 kesik, beyaz platin kademe orta seviye kılıç ve kalkan kombinasyon tekniği, beyaz platin kademe orta seviye kalkan savaş tekniği, beyaz platin kademe orta seviye ok savaş tekniği, beyaz platin kademe orta seviye kılıç savaş tekniği, beyaz platin kademe orta seviye mızrak savaş tekniği, beyaz platin kademe orta seviye imparator savaş vücudu. Sadakat, 100, ölümüne sadık. Potansiyel, destansı kademe ileri seviye. Kahraman biyografisi. 1. Feng Luo, insan ırkının ülkelerinde dolaşarak bazı acı çeken insanları kurtardı. İnsan ırkının bazı krallıklarında biraz ünlüydü. Kahraman bireysel efsanevi seviye derecelendirme artı 1, insan itibarı artı 500. İkinci Alevli Güneş Lordu'nun kutsamasıyla, 10 yönlü Savaş İmparatoru'nun kahraman mirasını elde etti ve ikinci nesil 10 yönlü Savaş İmparatoru oldu. Kahraman bireysel efsanevi seviye derecelendirme artı 1, İnsan itibarı artı 10.000, yüksek kıta itibarı artı 5. Zhou Zhou hayretle dilini şaklattı. Fena değil. Temeli Bai Yun ve Wu Win'den çok da zayıf değildi. Sonra karşı tarafın 3 kahraman becerisine baktı. Kahraman becerisi, 10 yönlü dövüş sanatları, Feng Luo çok sayıda dövüş sanatları mirasını kavramıştı. Görünüşte mükemmel olan her saldırı, onun gözünde kusurluydu. Dahası, her an karşı tarafın saldırısını kırmanın bir yolunu hesaplayabilirdi. Bu beceri, bir ve bir ilahi beceri olarak nitelendirilebilirdi. Feng Luo, aynı seviyedeki bir rakiple ne kadar uzun süre savaşırsa, rakibinin dövüş stilini ve karşı önlemlerini o kadar iyi anlardı. Rakibinin kazanma şansı o kadar azalırdı ve sonunda neredeyse kesin olarak kaybederdi. Feng Luo'yu yenmek istiyorsa, Feng Luo'nun teknikteki avantajını kullanmasını engellemek için gerçek güce veya alem baskısına güvenmek zorundaydı. Kahraman becerisi, nihai tek kılıç, tek hedefe yönelik saldırı tipi kahraman becerisi. Her vuruş, Feng Luo'nun tüm dövüş sanatları bilgisini içerir. Aynı zamanda Feng Luo'nun en güçlü kılıç darbesidir. Feng Luo'nun kılıç yoluna olan bilgisi derinleştikçe, bu becerinin gücü de artar. Kahraman becerisi, 10 yönün dövüş baskısı, savaş alanı tipi kahraman becerisi. Feng Luo savaş alanında olduğunda, etrafını saran düşman sayısı arttıkça, hissettiği baskıdan daha fazla uyarılırdı. Savunma, saldırı yeteneği ve uzun süreli savaş yeteneğinde sürekli olarak güçlenirdi. Bu beceri, Feng Luo'ya grup savaşlarında büyük bir avantaj sağlardı. Ancak aynı zamanda bıçak sırtında dans eden bir kahraman becerisiydi.
Hayatta kalırsa, efsanevi seviyeye ulaşabilirdi. Ancak, dikkatli olmazsa 10.000 kişilik bir orduda ölme ihtimali yüksekti. Bu, kişinin ölümüne savaşmasına izin veren bir kahramanlık becerisiydi. Ancak savaş alanı sonuçta tek başına yapılan bir savaş değildi. Arkada ordunun desteği varken, bu beceriyi kullanmak çok tehlikeli değildi. Bundan sonra Zhou Zhou ve Feng Luo, Gizli Deniz'in Lord'una veda edip Şövalye Tapınağı'ndan ayrıldılar. Ayrıldıktan sonra Zhou Zhou, Feng Luo'nun Alevli Güneş ordusuna dönmesini sağladıktan sonra İmparatorluk Atalar Tapınağı'na gitti. Altarının önünde Zhou Zhou, altara baktı ve altardaki adakların üst sınırının 50 sarı altın seviyesi sis çekirdeği olduğunu fark etti. Tereddüt etmeden 50 adet sarı altın kademe sis çekirdeği koydu. Kısa süre sonra sunak hafifçe parladı. Ardından, üzerindeki 50 adet sarı altın kademe sis çekirdeği kayboldu. Bir metin bildirimi belirdi. Ataların kutsaması, ölümüne savaş, özel savaş güçlendirme elde ettiniz. Ölümüne savaş, özel savaş güçlendirme. Lord'un tebaası savaş durumuna girdikten sonra, kalplerindeki ölüm korkusunu görmezden gelip düşmanla ölümüne savaşabilirler. Süre, 6 saat. Zhou Zhou'nun gözleri parladı. Ölümüne savaş yeni bir ataların kutsaması, üstelik bu ataların kutsaması oldukça etkili görünüyordu. Herkes ölüm korkusu yaşıyordu. Birçok lord yeteneğini ustalaşmış olan Zhou Zhou da istisna değildi, hele ki askerleri savaş alanında. Yüksek kıtaya ilk geldiğinde, sık sık savaşamayacak kadar korkan ve hatta kaçmak için geri dönen askerler görürdü. Savaş alanında kaçan bu tür askerlere karşı Zhou Zhou, sadece nispeten sert fiziksel cezalar uygulatırdı, ancak onları doğrudan öldürmezdi. O zamanlar, hepsi sonuçta acemilerdi. Acemilerin performansına karşı hala çok hoşgörülüydü. Ancak neyse ki barış ve refah lord yeteneğinin ortaya çıkmasıyla, tebaası ona giderek daha sadık hale geldi ve dolaylı olarak savaş alanında kaçan askerlerin sayısı giderek azaldı. Daha sonra, her savaşı kazandı. Baiyun ve Wukin gibi kahramanların ortaya çıkmasının yanı sıra, askerlerin morali ve askeri görünümü de giderek gelişti ve kaçan askerlerin sayısı daha da azaldı. Artık savaş alanında kaçan askerleri nadiren görüyordu. Teşekkürler, atalar. Zhou Zhou, İmparatorluk Atalar Tapınağı'ndan ayrılmadan önce 3 ata saygıyla tütsü sundu. Ordu üssüne geldi ve tüm askerlerin savaşmaya hazır olduğunu gördü. Tereddüt etmeden onlara Lord Savaş alanına girmeye hazırlanmalarını söyledi. Ardından, Lord Savaş alanı seçeneğini açtı ve eşleştirmeye başladı. Sırada bekleyen rakibinizle eşleştiriliyor. Eşleştirme başarılı. Savaş alanına giriliyor. Dünya değiştiğinde Zhou Zhou önündeki dünyaya baktı. Burası geniş bir kar ovasıydı. Gökyüzünden yoğun kar yağıyordu. Keskin soğuk rüzgar altında, kar insanların yüzlerine soğuk bir taş gibi düşüyordu.
Uzağa baktı. Orada teknolojik bir mekanik bariyer duruyordu. Gümüş beyazı robotlar ve gümüş beyazı teknolojik silahlar sessizce dizilmişti. Bir tanıdık mı? Zhou Zhou şaşırdı. Bu anda bir metin bildirimi belirdi. Mitolojik kademeyleri seviye savaş alanına girdiniz. Siz ve rakibiniz rastgele mitolojik kademeyleri seviye savaş alanına atandınız, Kar Tanrısı Ovaları. Rakibiniz, makine ırkının lordu, Lord Baba. Düşmanı yenmek için koşul, 24 saat içinde tüm düşman güçlerini öldürün. Zaman sınırını aşarsanız, her iki tarafta olumsuz savaş sonucu almış sayılacak. Sıralama bir düşecek. Güçlerinizi konuşlandırmak için 10 dakikanız var. Geri sayım, 9 dakika, 59 saniye. Ne yazık o zamanki Kara Radyum Lord'u değil. Zhou Zhou kendi kendine mırıldandı. Lord savaş alanında nadiren yenilirdi. Makina ırkının Kara Radyum Lord'u, kaybettiği savaşlardan biriydi. O zamanlar, Ejderha Katili Lord yeteneğiyle sıralamasını hızla yükseltebilecek mi diye görmek istemişti. Savaşın ilk yarısı oldukça iyiydi. Sorunsuz bir şekilde puan topladı. Sonunda herhangi bir kan bağı olmayan bir makina ırkı lordu ile karşılaştı. Ejderha katili avantajı hiç kullanılamadı ve yenildi. Önündeki makina ırkı lordu, Kara Radyum Lordu olmasa da, daha güçlü bir makina ırkı lorddu. Sayısız ırkın Lord savaş alanında 6. sıradaydı ve makina ırkı lordları arasında en güçlü lorddu. Üstelik, mitolojik kademe lord yeteneğine sahip en güçlü lorddu. Zorlu bir savaş olacak ama yine de kazanacağım. Zhou Zhou'nun ifadesi sakindi. Artık durum farklıydı. Artık ejderha katili yeteneğine güvenen lord değildi.